Herkese mutlu günler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hepimiz yaş aldıkça yüzümüzde belirginleşen çizgiler yüzünden biraz rahatsızlık duyarız. Doğal yollarla cildimizi daha genç göstermek isteriz. İşte size sadece bir malzemeyle hazırlayabileceğiniz harika bir cildi genç gösteren maske tarifi vereceğim. Malzemelerimiz 3 çay kaşığı keten tohumu ve 1 çay bardağı su. 3 çay kaşığı keten tohumumuzu cezvemizin içinde 1 çay bardağı suyla birlikte 15 dakika kadar kaynatacağız. Daha sonra 10 dakika bekletmeye alacağız. Jöle kıvamını aldığında 3 kat halinde yüzümüze sürüp ve 30 dakika bekleteceğiz. Bunun sonucunda cildimizi durulayıp her zaman kullandığınız nemlendiriciyi sürebilirsiniz. Bu maskeyi haftada 1-2 defa uygulayabilirsiniz. Düzenli kullanımla çizgilerinizin azaldığını gözlemleyeceksiniz. Cezvemin içine 3 çay kaşığı keten tohumumu ekledik. Ve 1 çay bardağı suyu ilave ediyorum. Ve bunları 15 dakika kaynatacağım. Daha sonra 10 dakika bekleteceğim ve jöle kıvamı almasını bekleyeceğiz. Yaklaşık 10 dakikadır kaynatıyorum ve 5 dakika daha kaynatacağım. Gördüğünüz gibi hafif kıvam almaya başladı. 15 dakikalık sürenin sonucuna geldiğimde 10 dakika kadar dinlendireceğiz ve istediğimiz jöle kıvamına ulaşacağız. Evet, gördüğünüz gibi 10 dakika beklettim. Hala biraz tabii sıcaklığı var. Şimdi bunu hafif ılık sıcaklığı devam ederken hemen süzüyoruz. Süzüp hemen geliyorum. Bu kıvamda jöle gibi oluyor gördüğünüz gibi. Bunu yüzümüze 3 kat halinde sürüyoruz. 30 dakika boyunca bekletiyoruz cildimizde ve daha sonrasında yıkıyoruz. Bunu haftada bir iki kez uygulayabilirsiniz. Daha sonra günlük kullandığınız nemlendiriciyi sürmeyi unutmayınız. Cildiniz çok hassassa, açık yaralarınız varsa her zaman dediğim gibi bu tarz maskelerde doktorunuza danışmadan kullanmayınız. Bu maskeyi düzenli kullandığınızda cildinizdeki kırışıkların gideceğini, daha genç bir görünüme kavuşacağınızı söyleyebilirim. Keten tohumu cilt yüzeyinde bulunan lekeleri yok ederek cildi güzelleştiriyor.
Yüzdeki kırışıkları azaltıyor. Gözeneklerin içinde bulunan toksinlerin atılmasını sağlayarak cildin sıkılaşmasını sağlıyor. Sivilce ya da aknenin açtığı lekeleri, kızarıklıkların görünümünü azaltıyor. Düzenli kullanımda bu lekelerin kaybolduğunu göreceksiniz. Eğer sedef hastalığınız varsa ya da bu tarz rahatsızlıklar geçirip lekelere kaldıysa o cilt lekelerini de düzenli kullanımda geçirdiği gözlemlendi. Kanalımda yeni videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olup yanındaki zil işaretine bastığınızda bildirimleri açmış olacaksınız. Ve ben yeni bir video paylaştığımda sizlerle tekrar buluşmuş olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu günler dilerim.